Peygambere olan sevdasından Mekke-i Mükerreme'de 18 yaşında iman ettiğini söyleyince Abdüluzza adında bir genç, Abdüluzza yetimdi. Amcası tarafından ona iş verilmiş, amcası tarafından giydirilmiş bir genç ve peygambere iman edeceğini söyleyince amcası demişti ki ey Abdüluzza, senin elbiseni bile ben verdim. Her şeyini üzerinden alırım. Ama bu dünya öyle insanların aşkına şahitlik etti ki Müslümanlar. Abdüluzza adındaki o genç dedi ki sen benim üzerimdeki elbiseyi alabilirsin ama kalbimdeki imanı alamazsın. Ve amcası bir darbeyle üzerindeki elbiseleri almış, çırılçıplak kalmış. 18 yaşında eve gelince annesi, oğlum ne bu hal? Anne, ben Medine'ye peygambere iman edeceğimi söyleyince amcam üzerimden elbiseyi aldı. Annenin cevabı, yavrum eğer benim gücüm yetseydi ben de o peygambere imana gelirdim. Sana verecek elbisem yok ama şu yerdeki kilimi iki parçaya böleyim de kilimlere bürünerek git. 435 kilometre boyunca güneşin altında yerdeki kilimin bir kısmını sırtına, bir kısmını avret mahalline kapatmış bir genç. Aşkın bedelini ödemiş bir yiğit. Medine mescidinde Resulullah sabah namazında onu görünce senin adın nedir, sen kimsin? Ya Resulallah, ben Mekke-i Mükerreme'den geldim. İsmim Abdüluzza'dır. Üzerimdeki elbiseleri amcam aldı. Sana iman edeceğimi söyleyince üzerimden elbise aldı ve annem bana yerdeki kilimi giydirince deyince Efendimiz buyurdu ki adın neydi bir daha söyle. Abdüluzza ya Resulallah. Abdüluzza, Uzza'nın kulu demektir. Efendimiz dedi ki senin adını vallahi değiştiriyorum. Senin adın bugünden sonra Abdullah-i Zülbicadeyn olsun. Bu ne demek ya Resulallah? Allah ve peygamber sevdasıyla dünyayı elinin tersiyle itmiş, Mekke'den Medine'ye kadar gelmiş, Allah aşkıyla yanan iki parça beze kendini saran bir yiğidin adı olsun buyurmuş. Abdullah-i Zülbicadeyn olarak değiştirmiş. İşte bugün bu mecliste gömlekler değiştirilecek. Yeniden İslam gömleği, yeniden tevhid gömleği, yeniden Hazreti Muhammed'in formasının giyileceği bir meclis. Allah o halle ayrılmayı nasip eylesin.